Tören grupları açılış seremonisi. Ödül alacak öğrencilerimiz lütfen sahneye.
Bizi bilmeyenler tarihe sorsun. Bir zincir vurur mu Türk'ün bileğine? Her Türkiye İlkokulu öğrencisi Elif Zeynep Yarkan tarafından Çocuk Bayramı adlı şiir.
Bayramınız kutlu olsun.
Bugün burada Türk milletinin bağımsızlık yolunda en büyük adımlarından biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, açılışını yüz beşinci yıl dönümünü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşku, gurur ve heyecanla kutlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Tam yüz beş yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletimizin iradesini kendi eline aldığı, halk egemenliğinin resmen ilan edildiği tarihi bir dönüm noktasıdır. Atatürk'ün bu kutlu günü dünya çocuklarına armağan etmesi ise onun ileri görüşlülüğünü, çocuklara ve eğitime verdiği önemin en güçlü göstergesidir. Sevgili çocuklar, sizler bizim en kıymetli hazinemizsiniz. Sizlerin gözlerindeki umut, kalplerinizdeki sevgi ve hayallerinizdeki cesaret bu milletin en büyük zenginliğidir. Atatürk'ün sizlere olan güveni, sizlerin yüreğinde taşıdığı ışıkla bugün daha da anlam kazanmaktadır. Unutmayın ki bir ülkenin geleceğini belirleyen eğitimli, bilinçli, vicdanlı ve özgür düşünceyle yetişmiş bireylerdir. Çocuklarımız artık ezberleyen değil, öğrenen, anlayan, yorumlayan, sorun çözen, üreten bireyler olarak yetişecektir. Türkiye yüzyılının sağlam temelleri işte bu anlayışla atılmıştır. Geleceği çocuklar inşa edecekse barışın, adaletin, özgürlüğün temel taşı da çocuklarımız olmalıdır. Tüm çocuklarımızın ve dünya çocuklarının bayramını canı gönülden kutluyorum.
Büyük yirmi üç Nisan kutlu olsun. Kutlu olsun. Sevinin.
Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada.